Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben The King of the Minecraft. Bugün ne yapacağız? Yapı kapışması yapacağız arkadaşlar. O zaman başlasın eğlence. Süremiz on beş dakika olacak. Ben başlıyorum arkadaşlar. Bakın. Böyle arkadaşlar. Böyle diziyorum arkadaşlar. Böyle yaptım arkadaşlar. Üst kısmı yapıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Bakın gördüğünüz arkadaşlar, hile yapıp benimkine bakmaya çalışıyor. Böyle sahtekarları boş verin. Evet arkadaşlar, böyle yapacağım bugün. Böyle yaptım arkadaşlar.
Bakın böyle yapın arkadaşlar. Burası da buraya çıkıyor arkadaşlar. Benim evim bitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başka bir şey yok. Şimdi diğer arkadaşımızın evine bakacağız. Çünkü benimki bitti. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın izin vermedi, biraz sinirlendi. Ben de bahçe yapacağım. Oyu siz veriyorsunuz arkadaşlar. Bana verin arkadaşlar. Bakın şimdi çok güzel evler yapıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle yapıyorum gördüğünüz gibi. Bu işe yaramadı arkadaşlar. Böyle yapalım arkadaşlar. Güzel oldu.
Hı. Bakın hile yapıyor arkadaşlar. Ben seni kaç kere uyaracağım. Ar ar arkadaşlar buna sıfır puan verin.
Ya yürü git yalancı.
Arkadaşlar şimdi bakın ne yapacağım. Yine onun evini patlatmak vardı ama ben öyle birisi değilim. Ben patlatmayacağım. Mecbur bu lazım buna. Başka türlü akıllanmıyor. Tabii hilecilik. Onun için güzel kafa, onun için hava hoş. Yani hilecilik yapıyor belki. Hilecilik yapıp kazanmayı bekliyor arkadaşlar. Benim evim bitti gördüğünüz gibi. Bu arkadaşı bekleyene kadar ne yapabiliriz? Onun evini kırsak. Şimdi ben öyle birisi olmadığı için evini kırmayacağım arkadaşlar. Hile yapıyor. Şimdi ben evini kırsam diyecek ki sen hile yaptın. Kendisi benden büyük hile yaptı arkadaşlar. Hile mi yapıyorsun sen?
Yürü.
Hile yapıyor arkadaşlar, belirtmiyor. Şimdi onu zümrütlere kıracağız mecbur. Buraya kadar gelmeyecek öyle. Buraya kadar gelmiş. Daha ne kadar büyüttüm be. Al bakalım. Evet arkadaşlar. Bu sefer bence yine üstten bakmaya çalışacak. Yapı kapışması yapacağız. Dönüm benim evime bakıyor. İlla bariyer mi koyarım yani? Kendini kontrol edemiyor arkadaşlar. Benim hile yapmayı çok seviyor herhalde arkadaşımız. Tamam. Ben de biraz bekleyeyim. Şöyle dolana kadar. Hilecilik yapmaya çalışacak mı bakalım arkadaşlar. Ben de alt kata bakayım.
Evet, çok az kaldı arkadaşlar. Süre doldu. Evet, evine bakıyorum arkadaşlar. White. Hiç de, hiç güzel değil. Benim evim de böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İlk yüz yorum belirliyor. Ben onun evine bakacağım arkadaşlar. Ben onun evinin içine bakacağım, o da benimkine bakacak. Hadi bismillah.
Hiç arkadaşlar. Tamam, baktım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size kendi evimi göstereceğim. Gel bakalım. Gel. Bakın nasıl sözümü gidiyor. Bakın şurada tarla yaptım arkadaşlar. Gel gel. Şurası da terasa çıkıyor. Evim bu kadar arkadaşlar. İlk yüz yorumu belirliyor. Çok kötülemiş. Seninki çok iyi, sanki hileci. Benim evime bakıp bakıyor. Buna düşük puan verin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.